Bugün sizlerle beraber ne yapalım? Şu alan yetersiz diyor ya, onu çözeceğim, çözmeye bakalım.
Roblox.
Tamam, şimdi oraya basıyorsunuz.
Sonra Roblox oynayacağız. Sonra Roblox oynayacağız, değil mi?
Hayır.
Ha.
Oraya basıyorsunuz. Sonra burada ön belleklenen veriler var. Oraya 3 kere basıyorsunuz. Kadın ağlama.
Kayıt olmak istiyorum ama.
Kendin yap ya. Kafana göre bir isim yap.
Ama bunu yapamıyorum.
Sonra kullanılan alana giriyorsunuz.
Ha, çıkıyorum.
Sonra resimler veya videolar giriyorsunuz. Ben şuradan ne istersem Google'ı sileyim. Tamam. Sen değil de sileyim. Yok, sen değil silmeyeceğim de Leon'u da sileyim. Sil, sil. Tamam. Ha, orada değil mi?
Roblox silme.
Bakayım. Aynen gitti. Gidene kadar buradaki bu üstteki alan yetersiz. Gidene kadar oraya basacaksın. Burada videomuz bitti.
Abi ismimi sen yapabilir misin?
Bitti.
Ha? Abi. Abi.
Hı?
İsmimi sen yapabilir misin?